Bizim orada
Festival düzenliyorlar.
Sizin oralarda bu iş yapılıyor yani.
Bu işi biz işçi olarak geliyoruz.
Tamam yani bu iş. Hadi bakalım hayırlı olsun.
Kolay gelsin abi.
Ne çıkıyor? Çürüme. Çürüme var. Ha. Kaç senedir? Bu iş başladığından beri.
Emekli olduk, bıraktık.
Öyle mi?
Evet.
İyi, hadi bakalım kolay gelsin. Onu iklim olduğu için. O diyor. Kolay gelsin. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim ustam. Eyvallah. Allah razı olsun. Efendim abi.
O senin elindeki yapar.
Emin misin?
Elma gibi bak, bu elma gibi yiyebilirsin.
Abi şu daha güzel.
Çeksin canım vallahi.
Sen deminki olsan
Bugün bizim maç da var ya, Fenerbahçe.
Sen çekil, ben görüntümü alayım. Sonra yemeğine devam et. Ben biraz
Tabii Trabzon hurması ilimizde nispeten geç dönemde yetiştiriciliği başlamış ama başladıktan sonra çok hızlı bir şekilde gelişmiş ve bugün Türkiye'de Adana'nın Kozan ilçesi, sonra Denizli'nin Honaz ilçesi ve 3. sırada da Adıyaman'ımızın Gölbaşı ilçesi gelmekte. Türkiye'deki üretime önemli bir katkı sunuyor çiftçilerimiz. Bu anlamda tabii öncelikle bölgede bunun analizi yapıldıktan sonra çiftçilerimizin bu konuya heves etmesi, sahip çıkması, arkasından da devletimizin çeşitli birimlerinin büyük desteğiyle ki sadece valiliğimizin, bakanlığımızın, özel idaremizin bu dönemde dağıttığı toplam 115 bin fidandan bahsedebiliriz.
Adıyaman ili Trabzon hurması yetiştiriciliğinde Türkiye'de 3. sırada yer almaktadır. Çiftçilerimiz bir 20-25 yıl önce Trabzon hurması yetiştiriciliğine başlamışlardı. İl müdürlüğü olarak bizler de son 3 yılda 115 bin adet Trabzon hurması fidanı çiftçilerimize dağıtarak bu alanın artmasını sağladık. Şu anda yaklaşık 13 bin ton ürün elde edilmektedir. Çiftçilerimiz bu yıl verimden özellikle memnunlar.